Fuck. <laughs>
Aha. Tak. Aha kendisini öldürtüyor, farkında değil.
Tamam. Hapis. Bir yüz.
Bak bak bak, onu da kestin, onu da kestin. Lan.
Let's go.
Helal.
<laughs>
Tamam.
Selamün aleyküm. <laughs> Adam öldü. Oğlum çok eğleniyorum lan şu an. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda bombastik bir şey deneyeceğiz. Yanımda Mehmet var. Sion Maokai oynayacağız arkadaşlar alt koridorda. Gerçekten çok güzel. Yani daha önce denedik, tecrübe ettik. Morgana'ya karşı bile kazandık koridoru yani. Göreceksiniz bakalım nasıl bir video olacak. Plan şu. Planı anlatayım ben. Öncelikle Mehmetciğim hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk.
Ben minyonu ittiriyorum. Sen, sen W atıyorsun.
Ben W atıyorum.
Ben sinsi pençe basıyorum. Adamın yanındayız. Selamünaleyküm.
Aynen.
Yapış yapış açtıysan W ulan. Tamam bedava iki düz vurduk kanka da. Oğlum gelmeyin.
Gel.
Abi Caitlyn'le kanka en uzun range'li A D C'yi almışlar.
Bana işler mi?
Biraz işler.
İşler.
Biraz işler. İki level olalım da iki de oynarız.
Ne yapıyorsun lan?
Doğru düzgün farma yaklaştırtmıyor ki bunlar. Bayağı zor bu arada he bu matchup. Harbiden zor.
Ha, kolay olacak. Bak kolay olacak. Bana güven.
Halledeceğiz halledeceğiz. Ulan Nami ya. Of kanka saniyelerle kaçırdım Nami'yi. Ben birim hala he.
Ben de birim.
Aman dikkat. Rammus geliyor.
Aha Ramos gelmek istiyor.
Biz iki olmadık ama Rammus bizi bekle. Rammus geliyor kanka.
Ramos koş atla.
Buna buna artık buna. Of!
Ay. Lan adam üçümüzü de zıplattı.
Kanka oğlum oturduk lan. Kill kimde? Rammus'ta, okey. Not bad. Şuraya bir ittim, biraz farm alalım ya Mehmet. Oğlum onu ben Mehmet! Nasıl sekize dokuz? At W W W W. Tok! <laughs> Mehmet bak biriktiriyorum. Tak kafasına birden.
Ha.
Bu videoyu beğenmeyenlerin kafasına Sion'un Q'sunu şöyle gereyim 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 arkadaşlar. Tak diye vurayım arkadaşlar. Bu videoyu beğenirseniz süper olur. üç oldu Met, ittiriyorum, hazır mısın? Manan yok.
Aga manam yok ki. Ama Ramos aa.
Rammus flash'a flash aldı ama. Buraya ittirelim de.
Lane'i pushlayalım, base atalım.
Çok iyi pushlamıyorum ama ya öküz Sion. Hadi gidelim artık kanka. Yanımda ölen her minyon için ben şey kazanıyorum galiba.
Hadi gidelim Osman.
Kendi aldığım minyon için mi kazanıyorum?
Ha, zırh kazanıyorsun.
Ay alt ettiği diyor.
Ha, can. Can kazanıyorsun aga.
Yani minyonu benim almam gerekiyormuş. Okey, öğrendik arkadaşlar. Sinsi pençe kasacağız tabii ki de. Böyle bir şey yaparken sapıkça oynamazsak olmaz da. Sinsi pençeli full zırh deşme Sion yapacağız. Anivia duvarı ve Jarvan ultisi biraz darlayacak bize.
<laughs> Kıracaksın aga. Kıracaksın aga.
Kanka Camille bana ulti atarsa, ben ulti atarsam ben durdurulamaz oluyorum. Camille beni durduruyor mu?
Aa, o seni takip mi ediyor?
Şimdi ne oluyor?
Denemek lazım.
Sonuna kadar Camille kovalıyor mu havada beni böyle map'te?
Veya direkt bozuluyor.
Yine durdurulamaz yazıyorsa durdurulamaması gerekiyor kanka.
O zaman Nvidia'nın duvarını da engellememesi gerekiyor.
Hayır. O an açarsam duvarı kırar kanka. Bu ayı gibi çağır herhalde. Öyle bir mekanik yapmışlardır herhalde yani.
Sadece arada dızlıyoruz ya.
İttiriyorum kanka birini artık. Yapalım şu komboyu.
Bir saniye bekle bekle. Heh, şunu bekle. Heh. üç, iki, bir.
Hazır mısın?
Hop gel lan buraya.
<laughs> Selamünaleyküm.
Kardeşim yedik sizi, yedik.
Kanka altı levelde ne kadar güçlü olur bu. Ama şu an tabii sen W'nu harcayarak gittiğin için orada öyle bekliyorsun yani.
Güçlü de beni öldürttün. Evet.
Sessizce. Zırhını kuruyor bir de benim ya. O çok güzel bir şey. Bunlar çalıları wardlamıştır evet.
Evet evet.
Zaten bir çalıda oyun yapabiliyoruz. Nami'ye mi gitsek acaba? Cait'in hasarı yeter mi ikimizi kesmeye?
Yeter aga. Ya şu an ben dümdüz ölürüm.
Lan Nami de ne kadar kanka gel beni kes diyor yani. Kestik abi, kesmiştik kanka. Artık geçti.
Hop gel lan buraya.
Artık geçti mi? Evet, hayır.
Aa, gelmiyorlar bir de.
Demin kesmiştik. Bir saniyelik böyle pozisyon hatası yaptı.
Flash'ım yoktu ki.
Onları kovalayalım hep. Büyüye yadigarım var mı?
Hı. Yok.
Tamam ben alırım. Kanka büyü alamadım. Ölüyorum şu anda. Artık tutman gerekiyor.
Aga ben ölümüne vuruyorum.
Of. Of. Mehmet yaşayacaksın.
Tamam. O zaman güzel bu arada. Güzel çıktık. Aha.
Of.
Ba
Tak tak.
Yapma
<laughs> Yat lan oğlum. E'sini öyle atar mı kanka bir Caitlyn ya? Aferin sana.
<laughs>
Aferin sana. Aferin. Of. Hızlı push Mehmet, hızlı lan. Yürü git orada öl. Abi çok iyi değil mi ya?
Ya süper ya.
Farmda öndeyiz oğlum Caitlyn'le miden. Bu arada esnekte gold plat arası bir eloda çekiyoruz arkadaşlar bunu. Harika.
Hatta şöyle Vayne Plat bir.
Benim plat bir.
Evet. Ya yüksek elo da biraz çekiyoruz.
Ya, ama çok güzel değil mi? Beklemiyorlar hasarı abi. Ya alışkın olmadıkları için bot lane'de böyle sapıkça bir şey. Ya Lulu alacaktı. Lulu alsa bu arada bunu çekmeyecektik. Mehmet'e dedim ki inşallah Nami alırlar. Nami aldı. Yani Lulu alsa W falan atacak. Bizi çok bozacaktı. Nami aldığı için bu videonun çıkmasına vesile oluyor galiba.
Ve işin komik yanı ne biliyor musun? Senin yani canlı olman ayrı dert, ölü olman ayrı dert.
Buzul girdim. Düz vuruşum öyle bir vuruyor ki. Bir slow atıyor ki. Yani hele bir altı olayım. Bak bir milyon altıyım. Basayım mı hemen ultiye? altı olur olmaz. Seni ittireyim ittireyim şuna.
Basabilirsin.
Hazır ol.
Hayır hayır onda değil, onda değil, onda değil.
Kanka gitsen.
Onda dümdüz ölürdü bu arada.
Bekle beş saniye. Ben seni iteceğim, o milyon ölecek.
Canı full olan minyonu atlamam lazım.
altı olup ulti açacağım evet. Şuna. Ön öndeki bak.
Tamam.
Şu en öndeki. bir, iki.
üç, üç. Lan!
Oğlum.
Abi.
Aman.
Gel lan buraya. Gel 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 gel. Oyna oyna oyna.
Topuk biraz. T P geliyor oğlum.
Abi bize işler mi?
Kanka Nami'ye slow attım. Of!
Mam. Çok güzel oynadık lan burayı.
Abi çok iyiydi lan. Kata ölme. Kovala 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 kovala. Mi içeceğim milyonu içeceğim. Evet yapış şuna.
Lan Adro.
Lan nereye gittin?
Adro öldürdün beni.
Aha. Tak. Aha kendisini öldürtüyor, farkında değil.
Tamam. Hapis. Bir düz.
Bak bak bak, onu da kestin, onu da kestin.
Bırakın lan beni.
Lan. Helal.
Let's go. <laughs> Çok iyi.
<laughs>
Çok iyi ya. Kanka Ninja Tabi mi alayım? Evet Ninja o kadar da değil değil mi? Ya da yok, bir iki uzun kılıç alayım, Ninja Tabi'yi düşünürüz.
Yani Ninja tabii. Aynen aynen.
Oğlum çok eğleniyorum lan şu an. Bu normal arkadaşlar, böyle sapık sapık bot play'lerin gelmesi için bak harbiden beğenin ve yorumlarda belli edin kendinizi.
Adro kayıttasın değil mi?
Ya ben bu kadar eğleniyorsam büyük ihtimalle siz de eğleniyorsunuzdur şu an. Gerçekten harika ilerliyor ya. Beklediğimden çok daha güçlü. Mehmet iteceğim şunu. Hazır ol. Lan itmedim daha oğlum.
<laughs> Ama uyum çok önemli burada. Olmuyor ki.
Kanka önce ben iteceğim bak. Benden çıktığı an sen gitmen lazım. Minyon harekete geçtiği an W'ye basman lazım.
Aynen, sonra adamların kafasına. Bekle yirmi saniye istersen.
Yerler mi? Ultin mi geliyor?
Aha, ultim geliyor.
Şuraya pushlayalım madem.
Aynen.
Kanka W açamadım ben.
Aa.
Açtım artık. Tamam, E'sini attı. Büyü al kanka. Yadigar'la. Benim ulti on iki. Şuraya girdim. Aha. Jarvan Jarvan. Şurada bir bekleyelim. Burada oyun yapalım. Oyun yapalım. Tekleriz kanka. Tut şunu.
Tuttum. Aga. Vuruyorum ben, çalışıyorum.
Mehmet onu aldın artık.
Aldım aldım aldım. Lan.
Küt.
Nice.
WhatsApp benden geliyor. Devam edin arkadaşlar bu arada. Bitkinlik attım.
Süper süper, onu da kestik.
Sinsi pençe.
Hop.
Oy! Let's go be.
Oğlum ne kanser lan bu?
Kanka bu ne?
Ben itiyorum, sen yapıştırıyorsun.
Har WhatsApp benden ne kadar geldi öyle? Çok popülerim arkadaşlar. Bir dakika bakmam lazım.
Ay götüm.
Kaba sakal çekiliş yapalım diyor arkadaşlar.
Yoksa Adro Anivia geldi.
Size bir çekiliş gelecek he? Kim geldi?
Adro Anivia geldi.
Kanka gelmesin.
Aga vur. Vur Adro. Lan.
Oy Mehmet, helal Mehmet.
Kaç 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 kaç.
Buraya ittireceğim kanka. Çok kötü kalır.
Kalmaz bence.
Tamam git. Gidiyor gibi, gidiyor gibi, gidiyor gibi, gidiyor gibi. W manan var mı?
Var.
Flash W kanka sadece. Bekle daha. Daha bekle daha ama erken attın.
Minyon varmış ki burada.
Beni görüyorlarmış.
Salın.
Çıktık lan. Vallahi çıktık ölmeden. Ama wave çok iyi Mehmet. Bunun tecrübesini kaçıramayız.
Sen kaçır, ben kaçırmayayım.
Tamam sen git gel arka. Oğlum sen T P mi girseydin aslında?
Yo, Ignite mantıklı aga ya.
Arkalara T P. Bak şu toteme bir T P gelse şu an mesela, anladın mı?
Ultim var mı?
Yok.
Ka- kaç saniye var?
on dokuz.
Benimkinde de on saniye.
Kanka ultim on saniye.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
sekiz.
Ben ilk başta W ile tutayım bunları. Sen ultiyi koy.
Sonra ulti at aynen.
Aynen öyle yapacağız. Aha Adro.
Kapana bastım. Kırsınlar bırak.
Adro Adro.
Hadi kanka.
Geliyorum.
Bak.
Attık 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 girdik.
Aa! Lan oğlum.
Mehmet ben Nami'yi kestim.
Tamam ben de bunu kestim aga.
Mehmet sinsi pençe basacağım. Ya gelsin, kes onu, kes onu, kes onu. Kes onu, kes onu.
Gel lan buraya.
Hadi helal be, helal be. Oğlum çok iyi lan. Tahsiller mi alsam ben acaba?
Tahsiller al al bu arada. Yo mu tahsiller?
Tabii değil mi? Lazım tahsiller. Parası yetmiyor ama daha. Ona veren de çok iyi olabilirdi aslında buna. Q'yu böyle görüp görüp Mehmet. Bir ara yaparız.
Bak tahsiller al.
Merkür değil mi? Merkür alıyoruz son karar.
Ha, Merkür iyi ya.
Ha Merkür ya. Nami falan da var ya. İkinci item tahsiller. Üçüncü item yoğumu alacağım arkadaşlar. Hızlıca geliyorum şimdi yine. Geliyorum hızlıca şimdi bak. Ultim otuz saniye. Bitkinliğim de otuz saniye. Şuraya bir pink ward bir şey at. Tara. Ara bir şey yap.
Yok ki.
Tarayıcı aç.
Yok.
Lan ne demek?
Ama orayı az önce taradım zaten. Totem vardı. <clears throat>
Buraya pushlayalım Mehmet hızlıca.
Adro
Pushladım hızlıca Mehmet.
<laughs> Hangi tek Q'yla lane'i temizliyor.
Tek Q'yle abi. Tek Q'yle ya. Rammus'un abi ejder istiyor. Tamam. Hızlıca alalım abi. Küt. Bir K vurdum ejdere.
Gelirlerse ultiyi ben koyarım.
Lan, üzüldüm lan.
Adro Alev.
Alev mi? Alev be! Ne yapalım? Toslayalım mı Mehmet?
Adro bunları, bunları ben artık direkt ultiyle gireceğiz.
Minyonu mu ittireyim? Hangi taktik? Ultilerle diving.
Gelin lan.
Toz. Ulan bir hareket yapacaktım.
Bunlar gibi geldim.
Farmı öldürdüler. Minyonu ittirip kendim sinsi pençe atacaktım Minyon'a.
Gel gel bot lane'i yardık.
Gromp da olur mu?
Gromp olur bu arada. At bakayım.
Kanka tutmasaydın da gitseydi Gromp.
Ama <laughs>
Olacaktı. Lazım kanka. Lazım kanka.
saldı saldı.
Oğlum salıyorlar lan bir de. on level. Kanka Anivia gelecek. Anivia gelecek.
Bekle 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 bekle.
Hadi Anivia. Şuradan biri gelsin ya.
Bekle.
Nami Mami bir şey gelsin şuradan.
Aga ultiyle ben direkt gireceğim. Bekle. Şuradan gelecekler.
Aha Kate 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 Kate.
Aha.
Nami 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 Nami.
Geliyorum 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 geliyorum.
Kanka Nami.
Adam geliyor. Adro. Hop.
Tamam. Kate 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 Kate.
Nerede ki? Aa.
Nerede?
Kata. Aha.
Kanka kapattılar yolu ya. T P aldık. Kemil geliyor. Kemil geliyor.
Oynarlar bence. Aa!
Aa!
Nasıl?
Bir saniyeyle kanka.
Oğlum ya.
Kanka yapmayalım bir şey artık burada. Dur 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 dur.
Ulti attım bu arada duvarı kırıyor Adro, onu söyleyeyim.
Kırıyor mu?
Hı hı, kırıyor direkt. Jarvan ultisini falan.
Okey.
Ya şey Anivia W'su falan bozmuyor. Ama yüksek hızla gitmen gerekiyor yanlış değilse.
Burada birileri var. Aha.
Aha. Ya oha.
Nami çok iyi attı lan Q'yu.
Çok. Evet evet. Ay yine T P geldi.
Oğlum kaç tane T P'leri? Anivia'dır bu. Kanka burada illa biri gelecek buraya.
Aa.
Hadi babacım. Hayır erken attın. Aha!
Lan.
Ne erkeni baba?
<laughs>
Toz.
Kanka Jarvan ne yapıyor? Bırak lan onları.
Girecek miyiz? Ben ultiyi koydum, ultiyi koydum.
Kanka Jarvan. Oo!
Oy, fena komboladı da.
Tamam. Benim ölüm ayrı derttir. Değilmiş kanka ölüm ayrı dert falan değilmiş.
Aga ölüm nerede? Değilmiş. Ben kaçan zi.
Kaçamanze.
Kaçamam zi.
Oğlum Camille geliyor, bizim Vayne niye gelmiyor kanka ya? Hiçbir yerde yok.
Top tip.
T P almış bir de yani. Hiç ne bota attı ne buraya geldi. Hiç yok adam oyunda. Tryndamere oynar gibi şey oynuyor. Vayne oynuyor. Yo mu değil mi Mehmet? Aslında var ya sırf muhafız ürünü için yılan dişi kassam ilave şey olacak.
Hı? Yo mu yo mu?
Hasar vurmaya başlayacağım. Gerçi yılan dişi değişti mi artık? Değiştiydi galiba. Yılan dişi.
Yılan dişi. Yo, bir iş yapar bu arada bu oyun. Anivia, Jarvan.
Kalkan miktarını azaltır. Jarvan'ın neyesi var? Nami muhafız ürünü var.
E, W'su. Evet.
Camille'in kalkanı var.
Aga yılan dişi ekstradan zırh deşme veriyor bu arada. Biliyor musun bilmiyorum da.
E, tabii işte ondan zaten.
Ya sadece kalkanını delmesinden değil de zırh deşme de veriyor ekstra.
on sekiz zırh deşme veriyor kanka. Hiç az değil. Hiç az değil valla. Aha, aha burası çok güzel bir çalı bu arada arkadaşlar.
Adro gel gel.
Kaç oğlum.
Girdik mi? Ben koydum ultiyi.
Kanka. Kata öldü.
Adro.
Küt biri gitti Memo.
Adro ben burada iki ve bir atıyorum Adro.
Onu ye artık, o senin ekmeğin. Kanka ben çok yanlış bir yere gittim.
Aha. Ya onu da kesersin. Bekle bekle bekle. Aga ne yapıyor?
Abi Q'yu gelseydim.
Aha.
Oynamıştım ama farm alalım bari.
Neyse Adro al.
Kanka büyü alacağım. Katarina report. Hadi. Rammus da çok iyi oldu ama ya. İyi ki Rammus almış çocuk.
Lan oğlum. Adam kaçıyor.
Kanka of. Fena true damage attı. Kes onu ya.
Aga kesemiyorum, adam çok güçlü.
Sen de öldün. E'si geldi. Oğlum.
Aa, ama Vayne'e bak. Aa, lan Vayne.
Vayne çok kötü bizim. Aşırı kötü oynuyor Vayne ya. Gerçekten bak yani.
Aga sırf Vayne alayım diye almış. Bak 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 bak.
Alakası yok. Ne Vayne'le alakası ne oyunla alakası yok yani. Boş boş dolanıyor sadece. Şunu alalım. Tamam mı? Bundan sonra zaten Mokoko. Ama ejderi öyle bir koşuyorlar ki şu an. Bak. Q'm yetişiyor mu?
Aga.
Çalabiliyor mu Q'm ejderi buradan?
Evet evet çalıyor bu arada. Bak ama tam şuradan falan oluyor galiba. Aynen. Şuraya geç.
Lan atamadık totemi.
Bak tam köşeye geçersen anlarsın. Aha Adro.
Ee?
Çalışıyor.
Çalışsın. Red'i alacağım.
Ejderi çekmeyin. Aha ejderi çektiler ya. Aha Adro Adro fight'a bak.
Geliyorum, ultim var.
Koydum ultiyi. Geliyorum sağ.
Selamün aleyküm. <laughs> Kanka bir toslamışım. İttiriyorum buna.
Gel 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 gel. Aha Camille gidiyor, Camille gidiyor.
Kanka o gitsin bırak.
Tuttu.
Ejder nerede? Onlarda ama ejder.
Evet evet ejder onlarda.
Tamam o kaçar kanka, onu salladım ben. Oğlum çok iyi ya. Çok iyi ya.
Ulan bakar mısın A karşı A D C? bir dokuz oynuyor.
Caitlyn oynuyor bir de yani.
bin dört yüz otuz dört vurdum lan az önce.
Gel gel gel. Takım gel, gelsenize. Takım.
Orman ne kadar kolay dönüyor bu.
Aga ormanı çok hızlı dönüyor bu arada. Çok çok hızlı dönüyor.
Kanka bir pusu bir pusu bir pusu. Burada ward yok bak. Kate bir gel lan şuraya, bir şey deneyeceğim.
Aga bu arada Caitlyn dümdüz senden tek yer. Bak o kadar diyorum.
Kanka yer. Bir gelin ya. Jarvan da olur, hiç fark etmez. Aha. Alta yürü be adam. Kanka koş artık ona. O bizim ekmek oldu, koş.
Hop.
Abi ya. Of.
Ama kaçamaz ki, kaçamaz ki, kaçamaz ki.
Gel lan buraya.
<laughs> Aa.
Şu bir.
Yanlışlıkla şeyi tuttum lan. Adro bunlar ne yapıyor?
Ya kanka beni dışarı ittirdi.
Aa! Aha kata.
Camille'in ultisi beni dışarı ittirdi ya.
Aga.
Şanssızlığa bak. Kanka nerede bunlar? Ha base atıyor. Böyle bir base yok. Yok böyle bir base.
Adro gitti gitti.
Gidemez.
Artık yok anla.
Oğlum bak. Baskere. Şu çalda illa biri base atıyor mudur? Atmıyordur. Kanka.
Artık öyle biri yok Adro anla.
Çok güzel. Ben buna bayıldım.
Çok bak şuraya geç.
Karşı Lux, Sona falan varken yapışacağım buna yani. Bastım be hemen, eşya bitmiş. Yomu bitmiş.
Aga yoğumu bu arada ölüyken basabiliyorsun. Aga Rammus. Adro geliyorum. Sen base at ya. Orada totem var büyük ihtimalle.
Yok kanka, tarayıcı açtık. Pink ward da var.
Adro ultiyi koydum. Oğlum mükemmel ulti attım lan Adro.
Kanka attım da dive ya.
Evet evet dive.
Of. Camille'e bir koydum Q'yu. <laughs> Yarı can yedi. <laughs>
Aga bu beni istiyor. Aha.
Kanka hayır.
Aha lan.
Of.
Ha!
Helal. Hayır, çok kötü burası.
Ama hayır ya. Bak burası çok kötü ama bak. Ben bu sahneyi bir yerde hatırlıyorum bak.
Burası çok kötü. Sinsi pençe basabiliyor muyum? Basabiliyorum.
Evet evet. Aga ama bir tık bir tık erken. Ha Adro bunu kestik.
Kanka bastım da arkaya niye geçirtmedi duvarın?
Lan. Tam geçecekti de sen çok erken bastığın için adam duvarın biraz önündeydi. Sen tam senin aslında şu.
Buradaydı lan adam.
Yok adam tam şuradaydı.
Ben Anivia'ya attım sinsi pençeyi. Nami'ye değil. Nami buradaydı. Ben Anivia'ya bastım.
Ha okey o zaman onu bir şey diyemem.
Bilmiyorum, bir değişiklik oldu orada ama amacımızı biliyorsunuz. Amacımız duvarın arkasına geçmekti tabi. Yılan dişi mi yoğumu mu önce ya?
Geçiyor ama yani. Yılan dişi, yılan dişi net.
Hadi tamam. Ama şimdi yoğumu kasarız.
Oğlum zaten şu anda bak fark edeceksin yılan dişini aldıktan sonra abi diyeceksin bu hasar nereden çıkıyor?
Çara bir bir şeyler geldi. Bir enerji patlaması. Bir toslamak istiyorum ben ya bot lane'e. Ulti, ulti hızlı gittikçe daha mı çok vuruyor biraz hızlandıkça?
Aga o zaman
Aynen, katlettiği mesafeye bağlı.
evet evet tabii ki de.
Kat ettiği, katlettiği ne lan?
Evet evet.
Anivia'yı bir toslayayım mı? Duvar koyup bozamıyor değil mi bana?
Aga duvarı kırıyorsun.
Ay arkadaş çara bak.
Ama ultin de bozuluyor galiba.
Alev çıkacak.
Koy ultiyi mesela şu an.
Yok koymam kanka şu an. Camille'e niye vurayım?
Adro. Bak ben şöyle bir ulti salladım Adro.
Gitmeyin gitmeyin. Kanka sallamasa mıydın o ultiyi?
Yo, iyi ki sallamışım.
Tamam. Güzel.
Geldim bir düz vurdum.
Aha. Ya oğlum ya. Yeter be kardeşim. Yeter be. Bam. <laughs> Adro komboluyor sende. Aha. Adro. <laughs>
Of! Mehmet penta var lan. Ha yokmuş. Ejder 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 Mehmet bitmesin. Daha bitmesin. Daha bitmesin. Çok eğlenceli. Kanka manyak bir şey bu ya.
Oğlum Sion oynuyorsun.
Hop, ama bak hep bahsediyorum. Sapık bot lane serisi başlatacağım. Kanka değmedi mi?
Değdi bu arada ya. Hop.
Baksana oğlum. Böyle bir şey yok ya. Ama Maokai ile çok iyi oluyor.
Evet evet. Ya Maokai şey ya, C C'si fazla ya.
Yok ben alırım onu son vuruş.
Şöyle yapsak mı Adro? Ben lane'den ultiyi sallarsam kaçamıyorlar.
Ben de ulti açarım. Ama seninkinin önce tutması gerekiyor.
Bak ulti... Aga benim ultinin mesafesi ne kadar biliyor musun? Şuradan ne, e, inhiye kadar. Nexus'tan inhiye kadar.
Ha. Sen at ultini önce, ben biraz geride bekleyeyim.
Ama ilerleyen...
Baktım stun attın.
Aynen aynen.
W da atarsın. Ben çok rahat yetişirim sana. Benim ulti buradan Vayne'e kadar şu an.
Ya bak ben şuradan... Şöyle işte dediğim gibi benimki ilerleyen zamanlarda hızlanıyor ya ulti.
Hı hı.
Yavaş yavaş hızlanıyor.
on altıda güzel olacak.
Ha mesela bak şu anda çok güzel bir pozisyon Adro. Ultiyi koydum.
Tamam. Ben duvardan geçemem.
Bak mükemmel. Hop bak Adro al sana adam getirdim. Ama yeter be kardeşim.
Kanka ölmedin. İyisin.
Yani ben bayağı tankım ya bu arada. Adro ne yapıyor bu şarba?
Kanka ben de bilmiyorum. Combo deniyorlar.
Aha.
Ben kapana bastım.
Aha.
E, kırmadı duvarı.
Aga hayır çok erken attım.
Dolandırıcı.
O çok hızlanması gerekiyor.
Ha, e bu var.
Aha.
Oh!
Hop.
<laughs> Kanka.
Tek yedi.
Hocam bizim bir Nvidia vardı. Kalmadı kanka. Kaçınılmaz son diyor adam.
Ekmek arası yumurta. Hop F F geldi.
Tak arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın. Daha fazla sapık bot lane için like atıp önerilerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bay bay.